Motor yağı değiştirildikten sonra ekrandaki bu ibare nasıl sıfırlanır onu gösterelim size. Kontak kapalı olduktan kontak kapattıktan sonra bir iki şekilde kontağı çeviriyoruz öncelikle. Sonrasında fren ve gaza sonuna kadar basıyoruz. Sıfırlanmasını bekliyoruz. on beş yirmi saniye kadar basılı tutuyoruz. Evet, oil reset complete şeklinde yazı çıkıyor. Çıktıktan sonra ayağımızı çekiyoruz gazdan ve e, frenden. Arabacı çalıştırıyoruz. Evet. Yağ değişimi yapıldıktan sonra e, uyarıyı bu şekilde silebilirsiniz.